Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Oppo'nun seramikten üretilen arka kasa, Supervooc hızlı şarj desteği ve Snapdragon 8 Gen 1 işlemciyle gelen akıllı telefonu Find X5 Pro'ya kısaca bir göz atacağız. Oppo Find X5 Pro aslında Find X3 Pro'nun piyasaya sürülmesinden yaklaşık bir yıl sonra geldi. Ben de bu cihazı Barcelona'da düzenlenen Mobil Dünya Kongresi etkinliğinde deneyimledim. Tam bu noktada şunu da diyebilirsiniz. Aradaki Find X4'e ne oldu? Çünkü yok arkadaşlar. Oppo katlanabilir Find N'in teknik olarak 4. nesil cihaz sayıldığını söylüyor. Bu nedenle de Find X4 seride yok. Öyle söyleyebilirim. Öte yandan Oppo Find X5 Pro teknik anlamda Samsung Galaxy S22 Ultra ile eşleşen ve mümkün olduğunca çok sayıda üst düzey özelliği bir araya getiren yeni bir amiral gemisi telefon. Ben gerçekten bu cihazdan etkilendim. Hatta bir an önce Türkiye'ye gelmesini de bekliyorum ki umarım gelir. O halde şimdi tasarımdan hemen başlayayım. Şimdi tasarım anlamında Oppo Find X5 Pro'yu oldukça parlak seramik bir arka kısımla donattı. Bu bir telefonda gördüğüm en parlak kaplamalardan biri ve lekeli görünmesini önlemek istiyorsanız parmak izlerini sürekli silmek isteyebilirsiniz. Hatta ben de çekim yaparken sürekli arka kısmı silmek isterim. Yani kamerada çıkmasın diye bu parmak izleri. Bu arada Find X5 Pro'nun iki renk seçeneği var. Siyah ve seramik beyazı. Siyahını kongrede göremedim ama seramik beyazı oldukça şık duruyor. Kamera adası da arkada ufak bir çıkıntı yapmış ama bu hani abartı değil, çok güzel duruyor. Bir de buradaki kamera modülü de Find X3 Pro'ya kıyasla biraz daha küçük geldi bana. Telefon su ve toza karşı direnç için IP68 derecesine de sahip. Öndeki kavisli panelde Gorilla Glass Victus korumasıyla geliyor ki bu sayede camın dayanıklılığı arttırılmış. Ekranın altına bir parmak izi tarayıcı da yerleştirilmiş ancak yüz tanıma ile de telefonun kilidini açabiliyorsunuz. İkisi de hızlı çalışıyor benim deneyimlerime göre, orada yaptığım testlere göre. Selfie kamerasının çevresi de yüzünüzü taramaya çalıştığında aydınlanıyor. Bu da hoş bir dokunuş olmuş. Buradaki tuş yerleşimleri de standart aslında. Ses seviyesi düğmeleri solda, güç düğmesi ise sağda yer alıyor. Cihazı normal şekilde tutarken her ikisi de baş parmağınız için erişilebilir bir yerde. Yani zorluk çekmiyorsunuz bunlara basarken. Alt kenarda ise USB-C bağlantı noktası var ancak 3.5 mm kulaklık jackı burada ne yazık ki yok. Telefonun önü 1440'a 3216 piksel çözünürlüğe ve maksimum 120 Hz yenileme hızına sahip 6.7 inç AMOLED ekrana ev sahipliği yapıyor. Oppo ekranın en yüksek parlaklığının artık 10 bit renk, HDR10 Plus ve 1000 Hz dokunmatik örnekleme hızı desteğiyle 1300 nit olduğunu söyledi ki bu gerçekten yüksek bir rakam. Yani dışarıda falan çok rahat bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz gün ışığında. Şunu da belirteyim, 1000 Hz dokunmatik örnekleme hızı dedik ya, aslında bu hız mobil oyunlar için de son derece kullanışlı. Çünkü bazı oyun telefonları genellikle 720 Hz'e kadar ulaşabiliyor. Yani dediğim gibi hız sağlam bir gelişim olmuş burada. S22 Ultra gibi minimum yenileme hızı da 1 Hz'e düşmüş burada. Bu da bir e-kitap okumak gibi basit eylemleri gerçekleştirirken Pil ömrünü arttırmaya yardımcı oluyor. Hazır pil demişken Find X5 Pro'daki pilin boyutundan da bahsedelim çünkü 4500 mAh'den 5000 mAh'e yükseltildi. Telefonun şarj hızları da artık süper hızlı çünkü burada 50 Watt kablosuz ve maksimum 80 Watt kablolu şarj desteği var. Ayrıca burada 30 Watt'a kadar kablosuz olarak ters şarj desteğiniz de mevcut. Cihazın kutusundan da 80 Watt'lık bir adaptör çıkıyor. Şirket bu yıl eskiye göre daha iyi, çok katmanlı bir soğutma sisteminin devreye girdiğini de söyledi, açıkladı. Ekranın altında başka bir ultra ince grafen filmi de yerleştirilmiş. Bu cihazın şarjlar arasında daha uzun süre çalışmasına yardımcı olabilir. Tabi bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Hani elimize cihaz geldiğinde detaylı testleri yaptığında bunu size tabii ki de aktarırım. Pil konusunda şunu da belirteyim ki çok önemli bir gelişme bu. Oppo Mobil Dünya Kongresi'nde yeni hızlı şarj teknolojilerini de tanıttı. Battery Health Engine'a sahip 150 Watt SuperVOOC teknolojisi 15 dakikada, 240 Watt SuperVOOC teknolojisi ise 4500 mAh kapasiteli bir pili 9 dakikada %100 şarj doluluk oranına ulaştırabiliyor. 240 Watt'lık teknolojiyi ben denedim arkadaşlar ve epey iyiydi. Yani telefonun ibresi sıfırdan 100'e çıkar gibi çıkıyordu, öyle söyleyeyim sizlere ki şu anda ekranda da görüyorsunuz siz bu hızı. Tabi burada pil de önemli. Yani şarj edilen pil buna ne kadar süre dayanacak? Hani bu da aslında ilerleyen dönemde belli olacak. Güç ve performans anlamında Find X5 Pro Qualcomm'un en yeni amiral gemisi mobil işlemcisi Snapdragon 8 Gen 1'den güç alan ilk akıllı telefonlardan biri. 3 GHz hızında çalışan bu yeni CPU yerini aldığı Snapdragon 888'e kıyasla üstün performans ve güç verimliliği vaat eden 4 nanometre üretim süreci üzerine inşa edildi. Bu yeni işlemci 12 GB RAM ve 256 GB genişletilemeyen, yani artırılamayan dahili depolama ile de eşleştirilmiş arkadaşlar. Bu teknik donanımla aslında telefonun birçok uygulamayı, işte oyunu kaldıracağını söyleyebilirim. Ki orada ben hani bir iki oyun da oynadım, PUBG falan da oynadım. Hani hiçbir tekleme veya işte aksama görmedim. Yani oyun çok akıcı bir şekilde oynanabiliyordu. Burada güç anlamında da herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani performans anlamında da bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Yazılım tarafına baktığımızda Oppo'nun Color OS'i üstüne yerleştirilmiş Android 12 var. Bu uygulama simgeleri, her zaman açık ekran ve parmak izi sensörü animasyonları gibi pek çok şey için özelleştirme seçeneklerine sahip parlak ve renkli bir kullanıcı arayüzü. Hani ben zaten Oppo'nun her zaman arayüzünü sevmişimdir, kullanıcı arayüzünü. Hani burada da dediğim gibi hoş olmuş. Özellikle de ekranda birleşince gayet güzel bir deneyim var. Oppo denince tabi aslında dikkatleri üzerine çeken yer kameralar. Şirket de Find X5 Pro için hummalı bir çalışma yürütmüş. Telefonun arkasında 50 megapiksel ana, 50 megapiksel 110 derece ultra geniş ve 13 megapiksel 2x telefoto zoom'dan oluşan üçlü kamera seti var. 32 megapiksel selfie kamerası ise ekranın sol üst köşesindeki delikli bir çentikte oturuyor ön yüzde. Bu öndeki lens çerçevede kaç kişi olduğuna bağlı 80 ila 90 derece arasında geçiş yapabilen yeni bir akıllı FOV sistemi de kullanıyor. Oppo'nun en yeni özel görüntüleme NPU'su MariSilicon X anakarttaki Snapdragon 8 Gen 1'den ayrı olarak cihazda yer alıyor. Bu aslında tüm görüntü işleme işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Oppo'ya göre bilgi işlem gücünü telefonun ana işlemcisinden uzaklaştıran bu yeni NPU daha iyi renk dağılımı, daha yüksek dinamik aralık ile düşük aydınlatma koşullarında çekim yapabilen 4K Ultra Gece Videosu adlı yeni bir özelliğe izin veriyor. Tabii ben bunu deneyimleyemedim o süre zarfında çünkü kısa bir süreliğine telefon elimize gelmişti ve de hani alan da onun için müsait değildi. Sabahtı çünkü. Bunu da ilerleyen dönemde denemeyi istiyorum, yani denemek isterim. Ana kamera ayrıca 5 eksenli bir optik görüntü sabitleme sistemine de sahip. Bunun anlamı videolarınız kaya gibi sabit görünecek ve bulanık görüntüler olmadan daha uzun pozlamalar yapabileceksiniz. Yeni RGBW sensörü ayrıca artırılmış ayrıntı yakalama ile önceki sürümlerden %60 daha fazla ışık toplayabiliyor. Hasselblad ortaklığı ise tamamen yazılım düzeyinde. Yani burada herhangi bir donanım parçası yok, şey yok, lens yok. Find X5 Pro temelde 3 farklı Hasselblad fotoğrafçısıyla ortaklaşa oluşturulan kamera filtreleriyle geliyor. Örneğin Hasselblad X-Pan modu 65'e 24'lük eski bir letterbox stilinde ya da enboy oranında diyebileceğimiz çekimler yapmanıza olanak sağlıyor. Oppo ayrıca pro videografi ve uzun pozlama gibi tüm akıllı telefonlarda bulamayacağınız birkaç modu da size sunuyor. Aslında kamera anlamında saydığım tüm şeyi düşünecek olursak şunu söyleyebilirim. Şirket bunu açıkça günlük tüketiciler için değil, üretken akıllı telefon fotoğrafçıları için bir cihaz olarak konumlandırıyor. Son olarak makro fotoğraf çekmeyi sevenler için burada makro modu da var. Tıpkı iPhone'larda olduğu gibi nesneye veya özneye yaklaştığınızda bu otomatik olarak devreye giriyor. Video konusunda ise arka kamerayla 4K 30 ya da 60 FPS video çekebiliyorsunuz. Yani görüntü oldukça stabil ve net. Ancak ön kamerayla sadece Full HD 30 kare çekim yapabiliyorsunuz. Bence günümüzde Oppo böyle bir adım atmamalıydı ön kamera video performansı için. Çünkü günümüzde artık pek çok kişi vlog çekiyor, video çekiyor ön kamerayla. Hani buradaki ön kameranın video performansı daha iyi olabilirdi. O halde sonuca bağlayacak olursam Oppo Find X5 Pro sağlam güncellemelerle güzel bir cihaz olmuş. Tıpkı selefi gibi üst düzey bileşenler ve kamera paketiyle daha önce gördüğümüz birinci sınıf Oppo telefonlardan da biri bu aynı zamanda. Türkiye fiyatı ise henüz belli değil. Aslında Türkiye'ye gelip gelmeyeceği de belli değil. Ancak gelirse fiyatının Samsung Galaxy S22 Ultra ile rekabet edecek düzeyde olacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince kendi ön inceleme olarak da Oppo Find X5 Pro'yu sizlere özetlemeye çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Değinmediğim ya da eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound.